İyi akşamlar.
Hoş geldin.
Hoş buldum Gönül.
Daha gelecek olan var mı? Korumaları da çağırsaydın.
Anne.
Beni Azize Hanım.
Asıl ben Azize Hanım bu sofraya oturacak mı onu merak ediyorum.
Vallahi ben babaannemin bunca senedir hiç sofraya gelmemezlik ettiğini görmedim.
Her şeyin bir ilki vardır Gönül Hanım.
Keşke her şeyin bir ilki olsa da senin ağzından ilk defa akıllıca bir laf işitsek Sultan. Miranlar nerede?
Gel anneanneciğim. Geç şöyle. Herkese afiyet olsun. Sağ ol. Yok yok, şöyle otur sen. Gel. Ne de olsa sen bizim büyüğümüzsün.
Güne kadar bu sofradan kimse aç kalkmadı. Bu gece Elif'in bu evde son gecesi. Hiçbir şeyin aile yemeğimizi bozmasına izin vermeyeceğim. Esma, herkese afiyet olsun.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.